Böbrekleri ağrıdı dediği sonrasında ortalama bir 3 hafta kadar rasping'e geldi annesi. Hatta Ramazan'dı. Böyle uzunca bir süre sıra bekledi. Sıra gelmeyince iftarını bile anneciği merkezimizde açmak zorunda kaldı. İftarını bile merkezimizde açtı. Kendisi bir öne çıkanlarda hala duruyor. İnadına silmedim. Bir 100-150 seans kadar rasping'e girdi. İnceldi, selülitleri girdi. Nasıl gider? Aa süper oldu, vücudum şekillendi dedi. Lekeleri bizim sayemizde gitti. Tek seansı bana maliyeti 7500 lira olan bir işlem uyguladım kendisine ve annesine. Tüm lekelerinden kurtuldu. Ortak olduğumuz firmanın reklamını bunun lekelerin bununla gidiyor diye tanıttı. Tanıtma, yazıktır dedim. Lekelerin onunla gitmedi. Ürünü önce bir deneyelim dedim. Emin olalım sonra tanıtalım. Benim leke kremini doğru düzgün tanıttığımı kimse göremez. Ben insan kandırmayı seven birisi değilim. O insan kandırmayı kendi hesabında da paylaşmış. Ben yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Bu uygulamayı bir baskı olmadan yapamazsınız. Çünkü cildin 3 milim altına inmesi için, o yağ dokusunu kırması için onu eriştirmek gerekiyor. Bunu da ancak uzmanlar ve sevgili meslektaşlarım anlayıp sana gülüyordur. Sen sektörde olmadığın için ve sektörle bilgisi olmayan halkın gözünü boyayıp algı yaratmak için saçma sapan sektörden bağımsız bilgisizce konuşuyorsun. Benim yeni belgemi aldığım söylediğin şey usta öğreticilik belgem. Yani benim eğitim verebilme hakkım. Ben akademiyi yeni açtığım için usta öğreticilik belgesine ihtiyacım oldu. Benim sadece ustalık belgem bana yeterliydi ve aldığım bir sürü diploma bana yeterliydi. Ben eğitim verebiliyorum. Sen senin gibilere biz doğru iş öğretiyoruz ama sen insanları yanlış yönlendiriyorsun. Senin sektörle hiçbir alakan yok. Arkadaşlar defalarca söyledim. Telefonda aradım, ağladım hatta, evet kabul ediyorum. Yapma dedim, yalvarıyorum. Ekmeğimdeyim, işimdeyim, gücümdeyim. Sen de işinde ol. Beni bırak artık dedim. Erkek kardeşi bizi silahlarla tehdit etti. Eşim oralı bile olmadı. Çünkü bizim iki çocuğumuz var. Bir markamız var, bir işimiz var. Bir sürü şubem var. Ekmek yiyen bu kadar insan var. Nasıl herkesin ekmeğine mani olabilirim? Ama durmadı. Sürekli o oraya zarar veriyor, bu buraya zarar veriyor. Adama demezler mi? Neden 150 seans girdim ve hala yaşıyorsun? Cin gibisin iftira atacak kadar hatta. Annen neden ezan vakitlerine kadar bekledi? Kız kardeşin neden sıralarda bekledi? Kaşlarını yaptırdı, orasını burasını yaptırdı. Aldığın cihazlar 2500 dolar. Link koy kız, millet kaydırıp evine alsın, sana niye geliyorlar? O kadar işe yaramaz bir şeylerle sektöre girmişsin. Ayrıca suda döndürülen bisikletli cihaz. Benim eşimin söylediği tek şey şuydu. Sana bütün cihazlarımızı maliyetine veririm. Şubeleştiğin zaman da şubeleri cihazı satarız. Sen üstüne kar koymak istiyorsan koy. Haklı ticaretten öte bundan başka laf mı var zaten?
Ben senin şubelerine neden maliyetine cihaz satayım? Sen benim dostumdun. Sana maliyetine satardım. Verirdim tabii ki de. Ki mesajlarım var. Sana MAD'den alınması gereken ürünleri bile bundan 4 hafta önce ben attım. Ve sen şu an onları kullanıyorsun. Benim protokollerimi uygulamaya çalışıyorsun. Çalışanlarına yaptırdığım formalar ben. Çalışanlarla uslubum ben. O telsiz ben. Cihazlara koyduğun isim ben. Yapmak istediğin ben ama bir de benim cihazlarımı kötülüyorsun. 4 senedir tüm dünya ülkelerinde benim cihazlarım dönüyor. Herkes sapasağlam. Ben hamileyken yaptırmışım, oğlum sapasağlam. Bence sen artık karalamayı boş ver. Rezil oluyorsun çünkü. Anneciğinin bir tarafları ağarmış ya, niye Ataşehir şubesine gelip o kadar saat Rasping'i bekledi? O da yetmedi, Gebze'de şubem açıldı. Yasemin şahit burada. Neden Gebze şubesine gittiniz? Annem zayıflamak istiyor, Rasping'den çok memnun dedin. Madem bir tarafları ağırdı. Algı yaratmak senin işin. Milleti böyle saf bulmuşsun. Nasıl bir algı atsam ortaya millete inandırsam diyorsun. Ben Milan Efe'ye hamileyken 4 kere rasping yaptırdım ve bu cihaz Paris'te, Almanya'da, Hollanda'da, İsviçre'de, Avusturya'da her yerde var. Binlerce insanın vücuduna dokunuyor. Ama senin cihazın neydi belirsiz. 2500 dolar aldığın cihazlar kimsenin vücuduna dokunmadı. Ve hırsın uğruna fazla ısıdan milletin böbreklerine zarar verip inceltiyorsun. Ciğerlerine, hele göğüse yapılsa direkt kalp krizi sebebi. Yazık, sana yapma demiştim. Ekmeğimle oynama, sana ekmek yedirmem. Çoluğumun çocuğumun rızkıyla sakın oynama, bırak. Bütün lekelerin benim merkezimde gitti. Şimdi kimyasal diyorsun. O zaman paylaştığın o videolar, benim paylaştıklarım, şimdi paylaşırım. Annenin yüzünü yoldu, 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 yoldu. Tabii ki de istediğimiz verimi sonucu alamadık. Biz danışanlarımıza bunu her zaman söylüyoruz. Cildinizdeki lekeleri soyulma aşamasını sakın koparmayın diye. Senin cildinin bebek gibi olduğu görüntülerin hepsi bende duruyor. Paylaşırım. Hepsini. Hala orada düzenleyici reklam attığın zaman benim sana verdiğim ürünlerin kremleri duruyor. Hala sürüyorsun. Hatta bende mesajların duruyor, ürünü sürüyorum diye. Dubai'ye tatile gittiğin zaman. Yapma. Rezil oluyorsun. Lekelerin bile benim sayemde gitti. Bütün cildindeki lekeler sayemde gitti. Selülitlerin sayemde gitti. Popon sayemde. Popolipleri dikleşti. Annen sayemde inceldi. Kız kardeşin kaşlarını yaptırdı. Sonra da kendinize bir ekmek kapısı buldunuz. Yapma, sus. Kapısını buldun, hayırlı uğurlu olsun. Keşke bu ekmek kapısını bulduğun zaman kendini rakip görüp aa çok yüksekte bir Dilan Polat var, bunu bir çiğneyim, bunu bir ezeyim demeseydin. Adama sorarlar. Bu cihazlara niye 100 kere girdin o zaman diye. Cildindeki lekeleri niye tedavi ettirdin diye sorarlar. Boy boy fotoğraflarım var bende. Sevgilini bile getirdin kız. Sevgilini bile tedavi ettim senin ben cildini. Yapma.
O yetmedi, sevgilin çok memnun kaldı. Arkadaşını bize getirmek istedi de randevu veremedik. Yapma. 2500 dolara aldığın o lazer cihazını, zayıflama cihazını linkle de millet evine alsın, evinde yaptırsın. Yazık günah, milletin parasını alıyorsun. İş bilmez halinizle. Günah. Milleti mahvedeceksiniz. Ona üzülüyorum. Bir kitleniz var diye ona güveniyorsunuz ama günah. Yapmayın. Sektörle hiçbir alakanız yok. Tamamen açgözlülüğünüzden girişim sağlı. Hepsi böyle birkaç kişi olmuşlar, örgütleşmişler. Bir insan üstüne yükleniyorlar. Bu arada şuna da bir açıklık getirmek istiyorum. Benim avukatım Niğde'de. Yani çok sevdiğim bir aile dostumuz var. Bilmiyorum, muhakkak biliyorsunuzdur. Hep paylaşıyordum, takipçilerim bilir. Osman Eryiğit. O Niğde'de olduğu için o da gerekli açıklamaları yapacaktır. Hesabını da buraya etiketleyeyim kendisini. Çok da başarılı bir avukattır. Niğde'de olduğu için gerekli başvuruları da Niğde'den yapmak zorunda. Çünkü çocuk orada, bizim aile dostumuz. Vekaletim var onda. Orada olduğu için orada yapıyor. İstanbul'a geldiği zaman da bize rapor ediyor. İnsanların herkesin mahkemelik durumları olmadığı için bunlar bir algı yaratıyor ve insanlar araştırıp bilmeden bazı kesim inanıyor. Ama bilinçli kesim biliyor ki ha bunun avukatı burada, demek ki dolayısıyla bu doğrudur diye. İşleri güçleri algı yaratmak, bilmeyen insanları yanlış yönlendirmek. Ben sizi doğru yönlendireyim. Bilin bunları, anlayın lütfen, olur mu? Rica edeceğim, birazcık yaratıcı ol. Benim yıllardır kullandığım paket isimlerim, hızlandırılmış paket, combo paket, tanışma paketi. Biraz yaratıcı ol, olur mu? Çalışanlarım işten çıkarken onların çıkışında koşturmalarını çektiğim, gülerek eğlendiğimiz videolar. Mesaj, Ataşehir hesabındaki mesajı artı 99'u paylaşmam. Cihazlarına koyduğun isim, çalışanlarına giydirdiğim formalar, birebir yakası bile aynı. Bana bu kadar takık olduğun o kadar belli ki logon, dış cephen, dışı tasarımı birebir aynı. Benim cihazlarımın adının sonları, başları değişmiş sadece. Lipoface Hydra, Rasping. Sen bunlara çok yakın isim koymuşsun. Her şey zaten çok ortada. Formalarınız bile çok ortada. Yapma. Paket kampanyalarım bile benimle birebir. Yapma. Çok komik duruma düşüyorsun. Yapma.